Hepiniz tekrardan merhaba arkadaşlar. Artık çok zengin oldum. Neden biliyor musunuz? Çünkü dünyanın en zengin kişisini yedim arkadaşlar diyorum. Ve artık o kadar zenginim ki. Tavuk döner yerine et döner yiyorum. Kolonya sıkmak yerine parfüm sıkıyorum. Köpek eti yerine kedi eti yiyorum. Ve en önemlisi arkadaşlar, tuvalet kağıdı yerine tuvalet kağıdı kullanıyorum. Şaka yaptım arkadaşlar. Zengin değilim. Çünkü tüm paramı yedim maalesef. Bu videoyu Cahit Reis yani bıçaklı katilden alıyorum. Kendisi kullanmama izin verdi. Onun kanalını yorumlarda ve açıklamada bulabilirsiniz. Gidip abone olup kanalına bakabilirsiniz. Ve 2000 abonede Uçan Erdoğan'ı yiyip Silivri'ye gideceğim arkadaşlar. 3000 abonede de sizlerden 5 kişiyi videoda yiyeceğim. Kaç tane kutum var ve eğer Mortis çıkmazsa bu bıçakla, bakın gördünüz mü? Mükemmel sivri bir bıçak. Kolumu keseceğim arkadaşlar. Hadi şuradaki kutuları açmaya başlayalım büyük kutuyla beraber. Aslında bununla köpek eti, insan eti, kedi eti falan doğrayıp sizlere verecektim. Yani satabilirdim aslında. İyi bir iş olabilirdi. Ama sadece onları ben yiyorum. Neyse hadi açalım bakalım. Büyük kutuyu. Mortis çıksın hadi. 48 yazdı. Bir şey çıkmayacak galiba. Aynen bir şey çıkmadı. Ve arkadaşlar biliyorsunuz önceki videoda camdan atlamıştım ve ölmüştüm. Cenazeme Uçan Erdoğan bile gelmişti arkadaşlar. Uçan Erdoğan'a buradan teşekkürlerimi yolluyorum ama yine de Uçan Erdoğan'ı yiyeceğim. Açalım bakalım bu kutuyu ve hiçbir şey çıkmadı. Çıkmayacak. Çıkmadı. Şu kutuyu da açalım. Ha bu arada bazı kişiler yorumlarıma Uçan Erdoğan'ı yiyeceğim diye, Silivri soğuktur diye yorumlar atmışlar. Ama Bisis Leoboy Silivri'ye gitmiş ve bana anlattı. Silivri sıcakmış. O yüzden Uçan Erdoğanları yiyip Silivri'ye gidebilirsiniz. Kesinlikle Silivri soğuk değildir. Kesinlikle sıcaktır. Hadi şunu da açalım. Ne çıkacak? Mortis çıkmadı. Aga. Büyük kutuyu da açalım arkadaşlar. Eğer hıyar ile bir Stars'ın ikinci bölümünü istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Vay be, 6 ay önce çekmiştim. Aga. Duygulandım 6 ay önce. Neyse hadi açalım bunu. Dynamike. Son kutu. İsterseniz bir videomda da Supercell'i yiyebilirim arkadaşlar. Artık hazırım arkadaşlar. Tuvalet kağıdı ile, ay lan yanlış şey yazmışım. Bıçak ile artık kolumu kesebilirim. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Kesiyorum kolumu. Aa! Aa! Çok pis acıyor. Aa! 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 Hayır! Ah! Aslında pek de acımıyor lan o kadara düşününce. Evet arkadaş. Kolumu kökünden kestim. Videoda telif yer ve kaldırılır diye video yani kameraya açık kesmedim kolumu. Ama hakkınızı helal edin arkadaşlar. Şöyle kestim kolumu. Ve kolumu yedim. Umarım güzel bir video olmuştur. Like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.